Tamam canım. Ofisten alırsın o zaman sen beni. Akşama görüşürüz.
Kim ofisten alıyormuş acaba seni?
Arda.
Arda kim ya?
Bir arkadaş işte. Akşam o da gelecekmiş partiye.
Selin, bırak artık şu çapkınlıkları da evlen biriyle ya.
Ne yapalım Zehracığım? Biz Ziya Bey gibi bir hoca bulamıyoruz.
Of, Selin akşam hiç gidesim yok ya. Dedem ısrar etmeseydi gitmezdim. Ama hep o Çağatay'ın işgüzarlıkları işte.
Ya Zehracığım günlerdir sahte damat peşinde koşmaktan yorgun düştük. Ya bizim de birazcık eğlenmeye hakkımız var. Değil mi ama?
İyi tamam öyle olsun.
Of Irmak ya. Senin aklına uyduk, kuaför değiştirdik. Hiç memnun değilim sonuçtan.
Ya magazin dergilerinde öve öve bitirememişlerdi bu kuaförü. Ben de memnun değilim. Buklelerim de söndü zaten.
Of ya, rimelim dağıldı işte. Ya ne biçim rimel kullandı bu kız ya?
Yok yok, fıstık gibisin.
Çağatay arıyor.
Dur dur hemen açma. Ya telefonun başında bekliyorsun sanmasın.
E tamam, çok çaldırdı ama. Alo. Efendim canım. İyiyim. Sen nasılsın? Sesini duydum, daha iyi oldum. Akşamki partiye geliyoruz tabii ki de. Hazırlandık bile. Kaçırır mıyız hiç? Ne? Akşam bana eşlik eder misin diyor. Tamam, olur. Teklifini kabul ediyorum. Tamam, peki canım. Görüşürüz o zaman. Öpüyorum. Bay bay. Akşamki partide bana eşlik eder misin? Kavalyem olur musun dedi.
Tatlım, çok sevindim ya. Bu davetle resmen sevgili oluyorsunuz. Hem seni iş arkadaşlarıyla da tanıştırır.
Oh.
Çok güzel olmalısın.
Evet. Ne giyeceğim?
Ben sana miras elden gidecek diyorum. Sen hala babam böyle bir kötülük yapar mı diyorsun?
Daha ne diyeyim Tülin?
Ya yine ne oluyor ya?
Ha?
En mutlu günümde.
Daha ne diyeyim?
Ha vallahi delireceğim ya. Anlayamadın mı Ferruh? Bu hoca Zehra'yı kandırdığı gibi babanı da kandıracak. Ekrem Bey ölüp gittiğinde hop ya Rabbi şükür deyip mirasa konacak. Yok, bir an önce bu evliliğe engel olmamız gerekiyor.
Niye engel oluyoruz ya? Sonuçta yetişkin iki insan.
Ya hala ne diyorsun sen?
Tamam karıcığım, tamam. Yani ben de şaşırdım Zehra'nın verdiği kararı ama sonuçta kendi kararı, ne yapalım?
Ferruh, sen beni dinlemiyorsun galiba. Miras diyorum, miras elden gidecek diyorum.
Kusura bakma karıcığım ama bütün bunlar sadece senin kuruntuların. Yani gerçeklerle hiç alakası yok.
Ya Ferruh nereye gidiyorsun?
Ya seninle uğraşamayacağım şimdi.
Ferruh, daha konuşmamız bitmedi.
Anne sen ne dedin az önce?
Siz bizi mi dinliyordunuz ha?
Tülin teyze şey...
Anne, sana soruyorum. Az önce babama söylediklerini duydum.
Duyduysan duydun, ne yapayım?
Anne, bu evlilik olacak, tamam mı? Zehra o adamla evlenecek.
Melis, tatlım senin iyiliğin için.
Hayır anne. Anlamıyorsun beni. Senin tek derdin miras. Senin benim iyiliğimi düşündüğün falan yok.
Zehra Hoca ile evlenecek, Çağatay da sana kalacak sanıyorsun değil mi? Saf kızım benim. Çağatay Zehra'dan asla vazgeçmez.
Sus, sus anne. Sus, sus anne, dinlemek istemiyorum ya.
Ya Melis, Melis kızım. Melis, Melis. Melis. Melis aç şu kapıyı.
Rahat bırak beni anne. Yalnız kalmak istiyorum.
Melis açar mısın kapıyı?
Ya.
Melis, Melis ne oldu? Melis! Melis kapıyı aç lütfen.
Git başımdan anne. Git.
Melis yapma tatlım, aç kapıyı.
Senden nefret ediyorum Zehra. Senden nefret ediyorum.